Vizyon 5071 YouTube kanalımızdan hepinize mutlu günler sevgili izleyiciler. Futbolun şehri Kayseri'den, Kayseri Galatasaray Futbol Okullarından sizlere sesleniyoruz bugün. Kayseri Galatasaray Futbol Okullarında her hafta olduğu gibi bu haftada birbirinden güzel maçlar bizleri bekliyor. Takımlarımız A, B ve C olmak üzere 3 gruba ayrılacaklar ve birbirleriyle dönüşümlü olarak mücadele edecekler. Şu anda antrenörlerimiz futbolcularımızı sahada antrenmanlarını yaptırıyor. Maç öncesi ilk yarım saatlik dilimde futbolcularımıza futbol içerisinde kullanılan teknik taktik uygulamaları öğretiyor. Futbol içerisinde birbirleriyle olan paslaşmaları, birbirlerine olan futbol oyununu, zeki futbol zeka oyununu öğretiyorlar ve oyuncularımız da antrenörlerimizden almış olduğu bilgileri de saha içerisinde uyguluyorlar. Bu arada çok sayıda sorular geliyor bizlere de. Yeni dönemde okullarımızın da tatil olmasıyla birlikte artık bu hafta okullarımızda tatile giriyor ve yeni dönemde Kayseri Galatasaray Futbol Okullarında da yeni kayıtlar devam ediyor. Şu anda hem Kartal Kavşağı'ndaki kapalı spor salonunda hem de Sümer açık saha alanında futbol antrenmanları devam ediyor. Kayıtları devam ediyor. Aylık 400 TL ve forma 700 TL olmak üzere bu şekilde kayıtlar devam ediyor. Sizler de çocuklarınızla yaz döneminde futbol dolu, spor dolu bir dönem geçirmesini istiyorsanız Galatasaray Futbol Okullarına gelip kaydını yaptırabilirsiniz sevgili izleyiciler. Sizlere biraz daha YouTube kanalımızdan bahsedeyim. YouTube kanalımız Tunahan'ın YouTube kanalı. YouTube kanalımızda birbirinden güzel filmler var, belgesel filmler var, tarihi, turistik, kültürel filmler var. Aynı zamanda da maçlarımız, spor maçlarımız, spor müsabakalarımız mevcut.
Birbirinden güzel filmler sizleri bekliyor. YouTube kanalımıza abone olarak destek vermenizi bekliyoruz. Hem de bu güzel filmleri izleyerek hoşça vakitler geçirebilirsiniz. Şimdi oyuncularımız antrenmanlarına devam ediyorlar. Birbirleri olan spor müsabakalarında oyuncularımız maç öncesi ısınma hareketleri ve antrenmanları devam ettiriyorlar. Gencay hocamız ve diğer antrenörlerimiz sahada şu anda futbolcularımızı ısınma hareketleri yaptırıyorlar. Şimdi Tunahan da koşa koşa hemen ısınma hareketlerine devam ettiriyor. 9 numara formayı giyiyor Tunahan. Son günlerde Kayseri'de çok yağmurlu bir hava var ve Kayseri ve çevresi ilçelerde yoğun yağmur yağışı meydana geliyor. Bazı bölgelerimizde de sel felaketlerine neden oluyor. Onlara da şimdiden zarar gören vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şimdi futbolcularımız antrenmanlarını tamamladılar. Antrenörlerimiz Gencay hocamız ve diğer antrenörümüz futbolcularımızın takımlarını belirliyor. Bir takım kaptanı Emre, diğer Hüseyin ve Ahmet takım kaptanları olarak belirleniyor. Yeşil forma, sarı forma ve orijinal Galatasaray formasıyla takımlarımız sahada yerlerini alacak. Şimdi Tunahan yeşil formayla A takımında yer alacak. Birazdan bu güzel maçları izleyeceğiz ve futbolcularımızın performanslarını hep birlikte göreceğiz. Evet sevgili izleyiciler, şimdi A ve B takımları sahadalar. Şimdi batı kısmında B takımı, doğu kısmında ise A takımı yer alacak. Şimdi futbolcularımız sahada yerlerini alıyor. Sağ kanatta Tunahan göreve başlıyor. Hemen B takımından karşıda Hüseyin var. Şimdi orta yuvarlakta Gencay Hoca futbolculara son teknik taktik bilgileri veriyor. Maç başlamak üzere. Heyecan dorukta. Oyuncularımız sahada yerine atlı ve orta sahada ve maç başlıyor Yağız'ın vuruşuyla. Şimdi topu aldı Emre. Emre bir topuk pasını verdi. Orada kaptırıyor B takımından futbolculara ve şimdi karşı taraftan bir atak gelişiyor ve top out'a çıkıyor. Kaleci out vuruşuyla maç başlayacak ve şimdi top kalecide, hemen Gencay Hoca kaleci Tuğra'ya kendisine vermesini istiyor ve hemen maça başlatıyor. Şimdi topu aldı Emre. Emre hemen pasını veriyor sol kanatta. Orada Hüseyin'e gelecek mi top ama araya giriyor A takımından futbolcular ve hemen topu aldı orada. Şimdi tekrar Emre müdahale ediyor. Emre hemen Hüseyin yanında pas bekliyor. Ona arkadaşına vermiyor. Şimdi Tuğra orta yuvarlak önünde hemen topu aldı. Yağız'a gelmeden hemen araya futbolcular giriyor ve topu alıyor. Şimdi sağ kanatta Tunahan pasını verdi ama orada Emre'ye çarptı top. Şimdi Emre orta yuvarlakta bir çalımını atıyor ve orada topu kaptırıyor. Şimdi antrenör ileri doğru vurdu. Tuğkan topu aldı. Hemen ileri doğru bir vuruş var. Tunahan da şimdi Tuğkan'a, Tuğkan ileri vuruşunu yapıyor ve defanstan dönüyor top. Şimdi orta yuvarlığa kadar geliyor. Orada hemen Emre topu aldı. Bir çalımını attı. Diğer takımdaki Emre karşılık verdi. Emre bir çalımını atıyor. Gole gidiyor Emre ama orada antrenörü durduruyor maçı. Emre'nin uzun süre topu taşıdığını söylüyor ve futbolcuların bireysel oynamasına kesinlikle karşı çıkıyor antrenörlerimiz. Maç içerisinde paslaşmanın önemini sürekli vurguluyorlar. Oyuncularımızın bireysel oynamaktan ziyade takım olarak oyun kurmasını istiyor. Şimdi Tunahan sağ kanattan topu aldı. Ortasını yapıyor ama araya futbolcular giriyor. Tekrar Tunahan baskı yapıyor. Orada rakip takımda hemen orada Tuğra topu aldı. Ceza sahasından şutunu atıyor ve gol oluyor. Tuğra'dan büyük bir hata ve gol geliyor sevgili izleyiciler. Tuğra topu yatarak müdahale etti. Orada topu elinden kaçırdı. Orada rakip futbolcu ceza sahası içerisinde topla buluştu. Şutunu attı ve gol oldu. A takımı B takımı karşısında 1-0 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Şimdi orta yuvarlakta hemen top aldı. Barış karşılıyor. Şimdi Tuğkan Hemen orta yuvarlakta Emre. Emre bir çalımını attı. Tunahan topu yetişebilecek mi ama yetişemiyor, top hızlı. Emre'nin pasında Tunahan topu yakalayamıyor ve out'a çıkıyor. Kaleci Tuğra topu aldı. Şimdi antrenörlerine bakıyor. İleri doğru vuracak futbolcu arkadaşlarının dağılımına bakıyor. Hemen vuruyor. Kısa pasını kısa düşüyor ve Emre topu aldı. Şimdi hemen antrenör hemen müdahale ediyor. Şimdi Emre orta yuvarlakta bir çalımını atıyor. Sol tarafta Hüseyin. Hüseyin topu aldı. Ortasını yapıyor. Rakip futbolcudan dönüyor. Tekrar Hüseyin. Hüseyin geçebilecek mi? Topu kıstı doğru ama orada hemen rakip futbolcu alıyor. İleri doğru vuruyor ve şimdi topu Tunahan'da. Tunahan ceza sahasına doğru hareketlendi. Araya Emre giriyor ve Emre şimdi Tunahan aldı. Arkadaşına veremedi orada. Hemen diğer futbolcu araya giriyor. Şimdi Emre topu aldı. Ortada hemen Hüseyin'e pasını veriyor. Hüseyin ceza sahasına doğru hareketlendi ve orada kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yapıyor. Kaleci de kalıyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı orada. Bir de sakatlık geçiriyor. Hemen antrenörü müdahale ediyor. Onun tehlikeli bir hareket olduğunu düşündü bir yandan antrenörü ve ona yardım ediyor. Şimdi orta yuvarlak içerisinde Emre topu karşıladı. Karşı takımda hemen antrenör topu aldı. Tuğkan'a veriyor. Tuğkan topu aldı. Yakalayabilecek mi ama Barış araya giriyor. Barış kontrolünde top out'a çıkıyor. Şimdi kaleci vuruşuyla oyun başlayacak. Kaleci Tuğra topu aldı. Topu yere koydu. Arkadaşlarının dağılımına bakıyor ve ileri doğru vuruyor. Hemen kısa düştü pası ceza sahası içerisinde elinden kaçırdı. Yine bir hata yapacaktı Tuğra ama hatasını telafi ediyor, topu yakalıyor. Şimdi antrenörüne verdi. Antrenörü ileri doğru vurdu. Sol kanatta Hüseyin topu aldı. Ceza sahasına doğru hareketlenebilecek mi? Hüseyin vuruşunu yaptı. Top defanstan dönüyor. Tekrar Hüseyin'in önüne. Hüseyin Emre'ye pasını veremedi. Oraya arada futbolcular giriyor. Şimdi Emre topu aldı. Hüseyin'e pasını verdi. Hüseyin tekrar Emre'ye. Emre Hüseyin'e. Hüseyin tekrar arkadaşına pasını verdi. Ceza sahasına doğru ama araya karşı takımdan Emre girdi ve ilk yarı sona eriyor sevgili izleyiciler. İkinci yarı başlıyor. Şimdi Hüseyin sağ kanata geçiyor. Tunahan kendi takımının olduğu sahaya göre sol kanata geçiyor ve şimdi ikinci yarıda bakalım performansları nasıl olacak oyuncularımızın. Hemen ileri doğru vurdu. Top Emre'de kaldı. Emre topu aldı. Sol kanata Emre. Orada hemen topu müdahale ediyorlar. Şimdi Tunahan topu aldı. Tunahan ileri doğru vurdu. Hemen müdahale ediyor. Orada hemen ceza sahasında vurabilecek mi Emre? Emre tekrardan vurdu. Ceza sahasında şutunu atıyor futbolcu ama top out'a çıkıyor. Hemen oyuna başlatıyor. Tuğra, kaleci Tuğra hemen antrenörüne veriyor. O da ileri doğru vurabildi, verdi. Şimdi orada Emre Barış'a, Barış topu aldı. Hemen arkadaşına pasını verdi. Tekrar Barış'a. Barış orada hata yapıyor. Topu kaptırıyor. Şutunu atıyor ve gol Emre. Emre'nin vuruşu, orada Barış'ın hatası. Emre'nin golünü getiriyor. Emre düzgün bir vuruşla topu filelere gönderiyor ve durum 2-0 oluyor. A takımı 2, B takımı 0 sevgili izleyiciler. Şimdi antrenörü ileri doğru vurdu. Orada Tukan topu karşılıyor. Tukan hemen topu aldı. Arkadaşına pasını verdi. O da ileri doğru vurdu. Emre karşıladı orada. Emre orada hemen Yağız. Yağız ceza sahasında Emre şutunu atıyor ve gol. Durum 3-0 oluyor sevgili izleyiciler. Golcü futbolcu Emre'den üst üste goller ve A takımı 3-0 öne geçiyor. Hemen kaleci Tuğra oyuna tekrar başlıyor. İleri doğru vurdu. Şimdi topu kısa sürdü orada. Hemen Yağız vuruyor, out'a gidiyor. Ve top out'a çıkıyor. Orada baskı yapmıştı A takımından futbolcular. Şimdi topu aldı Hüseyin. Hüseyin çalımını atabilecek mi? Ama atamıyor. Emre araya giriyor. Emre hemen arkadaşına pasını verdi. O da Tuğkan'a. Tuğkan yakalayamıyor ve top karşı taraftan out'a çıkıyor. Hemen antrenörü başladı maça ve ileri doğru vurdu. Şimdi rakip ceza sahası içerisinde ve orada bir çelme takıyor. Tunç orada müdahale ediyor. Tunç'un müdahalesiyle futbolcu yere seriliyor ve faul atışı kullanıyor. Şimdi B takımı topun başında, B takımından futbolcular, antrenörümüz topu ileri koymasını istiyor. Biraz ileri koymasını istiyor. Orada anlamadı futbolcumuz. Hemen geldi Gencay hocamız ve topu yerine koydu. Futbolcular ceza sahasında ortasını yapıyor ve orada Hüseyin'e çarpıyor top tekrardan ama out'a çıkıyor.
Hüseyin orada bomboş pozisyondaydı. Vuruşunu yaptı ama top kaleciden döndü. Şimdi ceza sahasında tekrar kalecinin kucağına kadar gelen top. Hemen de ileri doğru vurdu. Emre topu aldı. Emre sağ kanatta bir çalımını attı. Orada geçiyor. Emre topu tekrardan ceza sahasına doğru ama orada kaptırıyor topu. Ve şimdi maç bitiyor sevgili izleyiciler. 3-0 sona eriyor. Şimdi C takımıyla oynuyor. A takımı hemen bir müdahale o geliyor orada. C takımından futbolcular müdahale ediyor. Hemen ileri doğru topu vurdu Emre. Oradan hemen topu aldı. Ahmet de oraya girdi, araya girdi. Ahmet'ten önce hemen futbolcular araya giriyor. Emre'ye Tunahan arkadaşına veriyor. Yağız vuruyor, top kaleciden dönüyor. Tekrar bir vuruş Tuğkan'dan ve top out'a çıkıyor. Futbol sahalarında ender görülen bir pozisyon sevgili izleyiciler. Orada Tunahan kaleciyle karşı karşıyaydı. Kendisi kaleye vurabilirdi ama arkadaşı Yağız'a pasını verdi. Onun vuruşunda da kaleci kurtardı ve mutlak bir golü önlüyor. A takımı öne geçmeye fırsatını kaçırıyor Yağız'la ve kaleci güzel bir kurtarışla topu kurtarıyor. Şimdi tekrar Emre topu aldı. Emre ileri doğru vurdu. Orta yuvarlakta karşılıyor rakip futbolcular ve şimdi karşı atak gelişiyor ceza sahasına doğru. Hemen Mert de ceza sahasında top bekliyor. Sağ kanatta şimdi topu aldı Tunahan. Tunahan hemen araya arkadaşları giriyor. Hemen antrenörü ileri doğru vurdu. Yağız'a gelmeden top araya giriyor futbolcular ve şimdi ileri doğru tekrar verdi. Şimdi Yağız topu aldı. Yağız Tunahan'ı kazandıramıyor. Araya futbolcular giriyor. Emre tekrardan Yağız'da. Yağız Tunahan'a pasını veriyor. Tunahan sağ kanatta bir çalımını atıyor. Emre'ye veriyor. Emre pasını verdi. Tuğkan kaleciyle karşı karşıya ama araya futbolcular giriyor. Yağız'a veriyor. Yağız orada ve faul belirliyor maçın antrenörümüz ve A takımı bir faul atışı kullanacak. Serbest vuruş kullanacak ve şimdi baraj oluşturulmasını istiyor antrenörümüz. Hemen C takımından futbolcularımız Baraj oluşturacaklar ve şimdi topun başında bakalım Tuğkan var, Emre var, Tunç var, Tunahan var. Hangisi vuracak? Kaleci barajı 3 kişiden oluşturulmasını istiyor. Baraj oluşuyor. Topun başında şimdi Tunç da geldi ama hangi futbolcu vuracak? Şutunu atıyor, top direkten geri geliyor. Tekrar bir kafa vuruyor. Kaleci yumrukluyor. Antrenörü vuruyor. Yine kaleci yumrukluyor. İleri doğru vurdu ama top şimdi out'a çıkıyor. Yağız hemen kaleciye veriyor. Orada üst üste kaleciden de güzel kurtarışlar oldu. Şimdi Ahmet sağ kanatta top aldı. Ahmet vuruşunu yapıyor. Kaleci Tuğra zor da olsa kurtarıyor. Top kornere çıkmıyor, çıkıyor mu? Bakıyoruz. Antrenörü korner diyor. Orada o Ahmet uzaktan şutunu denedi ve kaleci Tuğra son anda topu yatarak müdahale etti. Kornere çeldi. Şimdi hemen Gencay top aldı. Gencay şutunu atıyor. Top rakipten dönüyor. Orada hemen araya Emre giriyor. Emre'den şimdi Gencay topu aldı. Sol tarafta şimdi Emre Gencay'dan aldı. Sağ kanada geçti top. Orada Tuna'nın pasını verebilecek mi? Emre şutunu atıyor. Out'a gidiyor. Emre şutunu atıyor. Out'a gidiyor. Ceza sahası içerisinde Tunahan ve Yağız bomboştu. Ve şimdi ikinci yarıya geçiyoruz sevgili izleyiciler. Birinci yarı 1-0 üstünlükle sona eriyor. İkinci yarıda şimdi bakalım A takımı C takımı karşısında nasıl bir performans sergileyecek. Tunahan pasını verdi Tuğkan'a. Tuğkan şutunu atıyor, out'a gidiyor. Tuğkan orada güzel bir vuruş yapabilse gol olabilirdi ama topu out'a gönderiyor. Antrenörümüz hemen maçın başlamasını istiyor. Kaleci Tuğra ileri doğru vurdu. Şimdi Tunahan karşıladı. Tunahan'dan Emre'ye. Emre şimdi topu aldı. Tuğkan. Tuğkan vuruyor, yine out'a gidiyor. Bu aralar Tuğkan üst üste topu out'a gönderiyor. Uygun pozisyonlarda A takımı bunları gole çevirse şimdi durum 3-0 olabilirdi. Şimdi topu aldı Asaf. Asaf şimdi Emre, o Ömer Asaf ve orada rakip futbolcu araya giriyor. Hakem antrenörümüz Devam diyor, faul yok diyor. Kaleci vuruşuyla başlıyor oyun. İleri doğru vurdu. Şimdi Tunahan topu aldı. Sağ kanatta bir çalımını attı. Şimdi pasını verdi Tuğkan'a. Tuğkan tekrardan Emre'ye. Emre şimdi topu aldı. İleri doğru vurdu ama araya futbolcular giriyor. Orada Tunahan da müdahale etti ama şimdi tekrar Tunahan ortasını yapıyor. Vuruşunu yapıyor ve top kaleci çıkarıyor. Mükemmel bir kurtarış yapıyor kaleci Tuğra ve golü önlüyor sevgili izleyiciler. Şimdi Tuğkan topu aldı, antrenörüne verdi. Antrenörü ileri doğru vurdu ve top şu anda kalecide ama orada oyuna giriyor hemen Ömer Asaf ve kaleci kurtarıyor. Karambol oluştu orada ve hemen antrenörümüz müdahale ediyor ve orada bir faul tespit ediyor. Şimdi kaleci Tuğra topu aldı. Antrenörü futbolcuların ileri çıkmasını istiyor. Hemen Tuğra degajmanını vurdu. İleri doğru şimdi Gencay. Gencay da ileri doğru vurdu ama rakip futbolcular karşılıyor orada. Şimdi şutunu atıyor Ahmet ve ama kalecide kalıyor. Hemen kaleci vuruş ileri doğru eliyle atıyor. Top Tuğkan da, Tuğkan geriye doğru pasını verdi. Rakip futbolcular aldı. Rakip futbolcuya pas oldu adeta bu. O da ortasını yapıyor. Orada ceza sahası içerisinde ama şimdi alta gidiyor. Şimdi Tuğkan ceza sahasında, Tuğkan ve gol! Durum 2-0 oluyor sevgili izleyiciler. A takımı 2, C takımı 0. Şimdi maçın son dakikaları bakıyoruz. Şimdi yine atak devam ediyor. Ömer Asaf orada, Emre orada müdahale etti ama hemen top out'a çıkıyor ve antrenörümüz burada sona eriyor diyor maç ve 2-0 mağlup ediyor A takımı C takımını da. Futbolcularımız şimdi sağ kenarında hem yoklama alınacak hem de bir sonraki hafta oyuncu seçmeleri, hangi takım nerede oynayacak, hangi takımda oynayacak onları belirliyor antrenörlerimiz. Evet sevgili izleyiciler, Kayseri Galatasaray Futbol Okullarında her hafta maçlar, antrenmanlar yoğun bir şekilde devam ediyor. Antrenörlerimiz elinden gelen tüm çabayı sarf ediyorlar. Futbolcularımızın futbolculuk yolunda onlara saha içerisinde kullanabilecekleri teknik, taktik becerileri öğretiyorlar ve şimdi bize de sempatik görüntüler sergiliyor futbolcularımız ve Bu haftanın da sonuna geldik sevgili izleyiciler. Vizyon 5071 YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Birbirinden güzel filmleri izleyiniz. Hoşça vakitler geçirirsiniz diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.